Hepinize arkadaşlar, bugün Mastercraft oynuyoruz. Bu setler falan böyle şeyleri nereden buldum derseniz, ben oyun dışında bayağı kasıldım. Bayağı ama bayağı. Bayağı madenleri söktüm falan. Kaçıncı katman kayasına kadar indim. Demir buldum. Demir buldum. Bak. Kömür buldum. Koymuştum oraya. Ama diamond bulamadım. Elmas. Elmas bulamadım. Bir de arkadaşlar ben gidip gidip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yorumlara yazın ben ne yapacağım hani. Boş boş geziniyorum. Kaç gündür ne yapacağımı düşünüyorum. Bulamadım ya. Siz yazın ne yapacağımı. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapmam gerektiğini siz söyleyin. Bugün de ne yapacağımı bilmiyorum mesela. Yorumlara yazın. Ben sadece ne yapacağını söylemek için bu videoyu açtım. Bu video yorumlara ne yapacağımı yazarsanız onu direkt yapabilirim. Çok pahalı bir şey olmasın yeter. O zaman görüşürüz.